Arkadaşlar tekrardan merhaba. Continue kanalından herkese merhaba diyeyim ya da. Alışamadım, alışacağım inşallah. En son King's Bounty'de ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Ünitelere biraz bakmıştık, biraz sohbet etmiştik. Lay lay lom yapmıştık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu map'i keşfedeceğiz. Bir önceki bölümde göstermeyi unuttuğum şeyi göstereyim. Map kısmı. Map kısmı arkadaşlar kıtalar şeklinde. İlk önce kıtayı göstereyim. Darion kıtası, Freedom Island, sonrayı bilmiyorum, oynamadım. Elinya, Kordar, Murok. Bu Freedom Island'ı zaten yeni oynadım. Biraz öğreneyim diye. Bunun da bir kısmına baktım. Ha dedim, kıtalar arası varmış demek ki. Darion arkadaşlar 5 kısımdan oluşuyor. Greenworld, efendime söyleyeyim, daha buralara gitmediğimiz için bulutlu gösteriyor. 1, 2, 3, 4'tü galiba. 4 bölümdü galiba. 4 bölümden oluşuyor. Bu kıta, bütün kıtayı hallediyoruz. Ondan sonra açıyoruz bir şeyleri ve bir sonraki kıtaya gidiyoruz. Şimdi burayı bir halledelim. Burada ne vardı? Ne haber? Oku, oku, oku. Tamam. Boş muhabbet. Kitliymiş burası. Bu ne diyor? Merhaba dostum diyor. O kadar. Bu ne diyor? Hey Elder. Bu bize bir görev verdi. Başka görev alabilir miyim? Bir şey bul diyor. Ne? Hiç okumadık ha. Huge flower. İri çiçeği bul diyor galiba. Devasa çiçeği bul diyor. Şeyin daha görevini aldık. Biz bundan bayağı görev aldık. Tamam. Şurada ne var? Burada bir yaratık var. Bu yaratığı serice keselim. Bakın burada da ortada şey var. Bu da hasar veriyor. Yani ama dokunmayacağım. Şimdilik dokunmayacağım. Şurada bir sandık var. Acaba içinden ne çıkacak? Bu tek atabiliyormuş. Güzel. Bunu bir aradan çıkartalım. Şöyle gideceğim ya. İnşallah bana vurmazsın. Hasar bonusumuzu alalım. Kime vursak acaba? Kim o talihli, kim o talihli? Bu arada şu ve şu farklı yalnız. Onu söyleyeyim. Bu arkadaşlar Thorn Warrior. Bu da Thorn Hunter. Biri avcı, biri savaşçıymış. Tabii ki özellikleri de farklı. Mesela Warrior daha az hasar yiyor. Oo, herkese toplu vuruyor bu, güzel. Onlar öldü lan adam. <laughs> Ulan sevdiniz beni yeğenim ya. İlk defa bizim tarafımızı tuttu. Toplu vuruyormuş ha, güzelmiş. Tabii sonrakinde bizim köylü yiyecek galiba. Aa dur, sandığı alalım. Sandık. Ne çıktı? 540 gold. Oo. Bugünün şeyi. Çağrı. Çok fazla ünite öldürmemeye çalışalım da sürekli gidip al yapmayalım. Evet, burada mutasyona uğramış bitkilerimizin fişini çektik. 20 gold güzel. Peki başka neler var burada? Burada bir bina daha var. Good day warrior. İyi günler. Neyse buradan da bir görev aldık da okumalım. Ay ay çok kalabalıksınız ayol. Korktum ayol. Burada ne var? Ne yapıyorsun neyse?
Ya bir peşimi rahat bırakın ya. Ben bitki katili değilim abi. Ben doğayı seviyorum. Ama bunlar inek, inek, inek. Allah cezanı vermesin inek. Kalkan. Kalkan malkan atmayacağım be. Bundan sonra bana yamuk yapana direkt hasarımı atarım. 3-4 vururum şuna geçerim abi.
Aha tek yedi.
Kritik vurduk be. Helal olsun be. Oy benim tosun. Aa, döndürebiliyormuşuz. Döndürebiliyor muyduk ya? Bilmiyorum ya, hatırlamıyorum. Neyse şöyle bir izleyelim. Çok gözüme şey geldi şu an. Bile satabilir miyim şuna? Dur ya şöyle izleyelim abi. Çok şey oldu. <laughs> Alışmamışım. Ha, o yanlışlıkla açtığımız şey okçuya şey veriyormuş. Özellik veriyormuş. İyi iyi. Yani o da işe yarıyor o zaman. Veriyordu zaten herhalde. Hatırlamıyorum ya. 6 kill. Peki bunu kullanmadan 2-3 kill. Oo, çok hasar attırdı. Bununla tekliyorum direkt. Oy çok iyi. Arkadakini teklesek peki. Oo, yanan yanan alev. Bakın buraya item geldi. Şey geldi. Skill geldi. O skill'le güzel bir şekilde bir şeyler yapabiliriz. Şu sandığı açacağım ama ya. Kime vuralım, kime vuralım. Şunu bir öldürelim. Bunun canını azaltmıştık zaten.
Sandığıma dokunanı yakarım.
Büyücüyle neye vursak, neye vursak. Bence şuna vuralım. Gerçi tekletirdik şunu skilliyle ya. 3, 4, 2, 3. Şunu belki alırız. Şimdi şu skill'i göstereceğim size. 4 vuruyormuş. Skill'siz ne kadar vuruyor? Yine 4 vuruyormuş. Neyse. Şöyle biraz şarjlanıyor öyle <clears throat> yapıyor. Şu sandığı açacağım. Oh, 520. İki sandıktan 1K'ya yakın şey çıkarttık. Bu arada burada da kaybettiğimiz üniteleri gösteriyorum. Mesela bir tane köylü kaybetmişiz. Çok önemli değil. 50 gold almışız. Bakın kazandık diye 50 gold, sandıktan 500 düşmüş. Siz hesap edin. Her zaman gold'a gelin. Bunlar da işte düşmanın kaybedilen birimleri. Zaten hepsini kaybetti. İnek, inek, su içme. Çok içme suyu. İç ya. Ananın ak sütü gibi helal olsun. Buralarda sandık var mı? Hiç kazı yapmıyoruz ama. Bu inek ne yapıyor? Buzağı mı? Peki. Arkadaşlar ben serice şurada iki tane bitki var ya, onları keseyim. Hem onları keseyim hem de o kısmı keseyim videodan. Siz sıkılmayın. Aynı şeyleri tekrar tekrar yapmayın. Bu arada bu Bless heykeli, kutsama heykeli. Bu da ekstra rastgele bir birime özellik atıyor. Yanında yeşil ok var, yani buff almış. Şey almış, Divine Armor. Alınan hasarı azaltan bir zırh uyguladı. Bir de burada bir sandık var. O sandıktan ne çıkıyor onu göstereceğim bir de. Evet, bakalım ne çıkacak. 280 gold, çok iyi. İkinci daldığımız yerde sandık var ve tam önümüzde. Bir de ona bakalım. Bu sefer de Last Hero'dan 3 adet vermiş. Sihirli parşömenden verdi. Güzel. Yani çok önemli bir parşömen değil ama olsun, bedava mal göz çıkarmaz demişler. Güzel. Hepsini kestik. Burada bir tane parşömenimiz var. Battle Cry. 260 gold. Çok iyi, çok iyi. Hasar altın olarak bayağı kastık bu arada. Ne kadar oldu? 7200. Ne yapıyoruz peki? Bu arada görev aldık. Az önce alamamışız. Burada ne yapıyoruz? Save atıyoruz arkadaşlar. Çünkü burada mesela örnek veriyorum bir yerde öldük. Gidip de ben burada 4 tane bitkiyi bir daha kesmek istemem. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir atmosfer değişikliği yaşadık.
Yeşillikten birazcık daha böyle sanki gizemli bir yere gidiyormuş gibi. Burada kurt adamlar var. Onları kesmeyeceğim. Çünkü farklı üniteler sonuçta bir görün. Buradan da bir görev aldık da ne aldık hiç okumadık ha. Vallahi hiç okumadık. Herhalde şeyi öldürdü. Kurt adamları mı öldürdü bir şey diyor ya. Şimdi burada bir kurtumuz var. Bunların da özellikleri ayrı. Kurt adamlar var, bir de kurtlar var. Kurtlar arkadaşlar fear atıyor. Fear korkutma demek. Bizim ünitelerimiz korkuyor ve kendi başına oynuyor. Yani ben oynatamıyorum. Şu an mesela tabii ki asiller korkmuyor. Mesela Archmage korkmuyor. İşte Swordsman o oyunun başında bize verdiği o itemler üniteler korkmuyor. Oo, 500 gold. Çok iyi, bu sandıkları kaçırmayın. Mesela ben bu 4 üniteyi oynayamayacağım. Kendisi oynayacak. Otomatik oynayacak. Aşağıda diyor zaten Ars Scared korkuttu diyor. Bak kendisi oynuyor. Ben burada sadece oturup izleyebiliyorum. O sırada ben ne yapayım madem çay içeyim. Çay koyayım. <laughs> Benim de işime gelir birader. Peki kurtlar, işte kurtlar korkutma atabiliyor. Korkutmayı arkadaşlar büyü olarak da atabiliyoruz. Ama tabii ki kurtların skill'i. Yani kendi özelliği o. Ama diyelim illa kurt mu taşıyacaksın? Yok. Kendin hani scared atabilirsin. Büyüler kısmında. Zaten bir de counter attack bilmem ne de hani rastgele oynamıyor. Hani üniteni çöp etmiyor. Şunu tekleyebiliyor muyum? Tekleyemiyorum. Kalkan alacağım ya. Şuna bir kalkan atayım. 18. Bir de bu kurt adamlar arkadaşlar sürekli can yeniliyorlar. O şeyleri de var. Aslında şu köylüyü atsak daha iyi. Ya köylü diyorum. Peasant köylü de biliyorum. Son kurt adamı da yedik. Bu arada çok birim kaybetmişiz ama bir kısım kaybetmişiz. Bu arada bunları buraları hiç kazmadık ama burada bir kurt adam daha var. O niye saldırmadı peki bize? Yine aynı muhabbet. Hızlıca kesiyorum ben bunu. Bu arada korkutunca bak kendine vurduruyormuş ha, onu bilmiyordum. Yani gitti benim item, benim ünitem benim üniteme vurdu bu arada. Yani böyle saçmalıklar da yapabiliyormuş. Onu bilmiyordum. Evet, bayağı ünite kaybettik. Bunlar da experience mi? Banner. Ne veriyordu? Leadership. Ha, bunlar da leadership veriyor. Bir de XP verenler var. Zannediyorum öyle idi. Aa, şurada şey var. Magic taşı var. Onu almam gerekiyor. Bu ne? Toplanabilir. Ha, Friendly Troop. Bunu alabilirsin diyor. Ben toplamayacağım çünkü yerim yok. Bir de kurt kullanmak istemiyorum ya açıkçası şu anda. Aha, beleş. Mavi. Mavi banner ne veriyor? Yeşil leadership verdi. Bu da leadership verdi. Allah Allah. Neyse. Burası nereye gidiyor acaba? Burada bir mağara var. Başka bir yer var mı? Yok. Buradan girelim bakalım ne çıkacak karşımıza. Werewolves Underground. Şey mağarası. Kurt adamların mağarası işte kısaca. Hello. Onu kesemeyiz. Onu sanki ben hatırlıyorum bir yerden. Ay yok, onu keseriz herhalde. Keşke sev alsaydık ya. Ay 18 diyor.
İnşallah keseriz de. Save de almadık biliyor musun? Tekrardan keseceğiz oraları. Ölürsek. Büyü müyü ne varsa kullanacağız ya. Kimi kutsayalım biliyor musun? Şunu kutsayalım. 26 birim ya bu. Şu ateşi kimin beynine koyalım? Ulan hiç mi ünite öldüremez insan ya? 26 ünite. Bunlar bize çok hasar verecek bu arada. Last Hero ne işe yarıyordu? Target level, duration stress falan fistan. Hiçbir şey yaramıyor. <laughs> Bir kutsama da şuna mı atsak? Yok, en son atarız onu. Bu bir beklesin aslında. Gerçi beklese ne olacak da. Şunu şuraya çekelim. Okçuyu koruyalım. Aynen. Zaten sıra bizde ya. Tur sonuna kadar bekliyor çünkü. Ya niye benim büyücüme dalıyorsun? Niye? 35, 48. Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şey bir de ölürsen her zaman save'den başlatmıyor. Paranı alıyor diye hatırlıyorum. Yani bizim şu an mesela 7000 lira varsa 2000 lirayı falan kesecek beyefendi. Hiçbir iş mi yapmaz insan ya. 4'e düşmüş bu arada. Biz bunu alamayacağız. Alamayacağız. Hasar çıkartamıyoruz. Şunu kullanalım da bu da bir iş çıkartmaz ki. Ulan bir tane mi? Hiç hasar vurmuyor. Hiç hasar vurmuyor. 38. Ulan verdiğimiz o kadar altın da ölmeye gidecek. Bu arada hani ölünce save'e döndürmezse save'e dönmeyeceğim. Sıkıntı yok yani. Zaten öleceğiz yani belli. 9, 18. Öleceğiz, öleceğiz. Ölelim ya. 5'e 6 vuruyor baksana. Hani bir şey kaldı ya, bir asker kaldı ya. Hiçbir şey yapamaz bu köylü. Çünkü şeyi az. Ne derler? Sayısı az. Ya bir de korkuttu üstüne. Zaten oynamıyorduk birader. Gidiyorum yani. Çok fena tokatlandık yalnız bizi iyi dövdüler. İyi dövdüler. Tamam salın gidiyorum ben ya. Bu arada Rune diyebiliyorsun galiba ama oyun başında diyebiliyorsun sonradan. Öldün. Ne yaptı? Ha, dedi ki öldün 2300 altın sana kaçar. İyi lan altınımız çokmuş, sıkıntı yok, tamam tamam. Oraya bir daha gideceğiz. Şunları bir alalım. Aslında gitmesek mi bilmiyorum. Biraz güçlenip mi gitsek oraya? Orada bu arada şey var arkadaşlar. Böyle savaştığımız özel kontlar, düşesler falan var. Onları atlatabilirsem mesela ben onları çaktırmadan atlatıyorum. Arkasındaki şeyler alıyorum. Biz bu kısmı temizleyelim. Aa burada bir şey var. Neymiş? Haste. Bu da hızlandırıyor. Yani mesela bizim köylü 2 birim gidebiliyor ya. Onu bastığında 3 birim gidebiliyor gibi bir şey. Oo burada bir şey daha var.
İşte buradan Verlum Forest'e gidebiliyoruz ama oraları bu kısmı bitirdikten sonra gidelim. Bakın korku büyüsü bir adet düştü. Bu arada şey yapabiliyor muyum? Ha, işte bunları kalıcı hale. Mesela bu kalıcı ya, mana harcıyor. Kalıcı hale getirebilmek için şuraya basıyorsun. Ama bunun içinde diyor ki Order Magic'i aç. Yani bizim aslında ilk hedefimiz şu Chaos Magic ile Order Magic'i açmak. Ha, bir kere tıklayınca, çift tıklayınca değil, bir kere tıklayınca açıyormuş. Bu neydi? Ya ben şunu açacaktım ama gerçi yetmiyormuş zaten, bu Magic almıyormuş. Tamam, bir de bunu açacağız. Bir de bunu açınca öğrenebiliyoruz işte. Mesela bu diyor ki Order Magic. Bu ne diyor? Destruction Magic. İşte Destruction falan fistan. Neyse. Hey, gel keselim. Burada da büyücüler var. Aa, büyük sırtlanlar da var. Kuçu kuçular var burada. Ama şey kuçu kuçular. Nerede ki kuçu kuçular? Aslan Kral'da vardı ya bu sırtlanlar böyle. Çok böyle anasının gözü gibi yapmışlar. <laughs> Çok acayip tasarımları vardı. Biz kime girsek acaba? Vur gitsin ya. Vur gitsin, ne fark eder. Bu kırmızı büyücü, bir de mavi büyücü var. Kırmızı büyücülerin özelliği neydi? İki tane şeyi var. Mesela ne atıyormuş? Selected Road Recovery on point. Yine can yeniliyor. Katledince herhalde. 105. Bu da rage kazandırıyor herhalde. Neyse, bu birazcık daha herhalde atak özellikli falan bir şey. 1-2, 1-3. Yani şöyle diyebiliriz. <laughs> Saçma sapan bir şey oldu ama bir dakika, ben bunu niye bir adım yürüttüm ki? Köylümüz şöyle gelsin. 66 birim köylümüz var. Bu ne demek? Bir vurunca inletiriz. Artık 63 birim var. Vurduğunda tek atabilir. Şimdi bakın mesela köylüyle vurmak istiyorum diyeceğim de. 116. Oho, çok iyi, çok iyi. Yani bunu demek istiyorum. 58 birim olmasına rağmen çok iyi vurdu. Kime vurdursak? Bence şunu vurduralım. Yani vurdurmak derken o anlamda değil. Galiba bu ölecek ya. 1-2. Ah, kritik girse ölürdü. Şöyle bir çıkış yapalım. Bu sırtlan buna saldırır. Bu da buna vurur. Gebertir. Canını okur. Sanayide satarız post.
Niye sanayiye satarız bilmiyorum.
Sanayide post alanlar çok herhalde. Öyle bir sanki video vardı da espriymiş. Adamların özelliği de arkadaşlar şey, böyle bir tur Mevlana'dan ders aldım diyorlar. Sonraki vuruşu kritik oluyor her şekilde. Şimdi kimi teklesek kimi? Bu arada bu yanma veriyor galiba. Her tur sonunda yanıyor. Hasar alıyor. Aynen. Şu an bakın yaktık. Bir sonraki turun başında ne kadar hasar alacak bilmiyorum da. İşte HP'sinin bir kısmı kadar herhalde. Şöyle sırtından bıçaklasak.
2 vuruyor bakın, başta daha fazla vuruyordu, artık az vuruyor çünkü birim düştü. Bunları benim anlamam çok zor oldu ya. İnternette de yazmıyordu biliyor musunuz? Hani kendim deneye deneye öğrenmiştim o sıra. Gerçi o sıra internetim yoktu da. Şu anda internette var mıdır bu bilgiler bilmiyorum. Yani vardır belki. Hani çözemezsiniz araştırın ama. Zaten bunun üzerine çok fazla oyun çıkmış. Özellikle son oyunu mesela, adı da değişik. Onu oynayan sayısı da çok. Ama bu temeli, yani o oyunların ilk oyunu. En baştaki temel oyunu. Niyeyse bunu çeken yok. Şimdi ben bunu öldürmesem acaba yanmadan ölür mü? Deneyelim ya. Dur bir deneyelim bakalım. Yanma attı mı acaba? Onu bir görmek istiyorum. Ya defans al. Şu ölsün. Ölmedi. Evet yanmadan öldü bakın. Demek ki bunun oku yanma atıyormuş. Onu görmüş olduk. Kutsamayalım, vuralım ya. Öldü zaten. Onu da iyi ki yanlışlıkla açmışız yalnız. Hasarı çok arttırdı. Ben bu kadar beklemiyordum. Hani iki birim öldüreceğine bakın buraya şey geldi. Bir tane görev aldık. Oradan aldığımız görev buydu galiba. Herhalde şey diyordu. Bu işte şeyler çok üredi. Sinek kapan deniyor herhalde onlara normalde. Bu sinek kapanların bir fişini çek git. İşte bunların kralı kraliçesi ise artık neyse. Bunları bir öldür gel. Biz de gideceğiz krala, diyeceğiz ki hayırdır birader, yani senin bu itemler şeyler 6 4'e 6 arası vuruyor. 6-7 arası 12 birim. Of çok iyi. Normalde kaç? 4-6 arası vuruyormuş normalde. Şöyle vurunca 6-8 bence güzel. Şöyle öne çıksın bu. Şunlar şamara olan olsun. Bak bilerek gidiyor. Çok yiyecek şeye, üniteye vuruyor. Okçuya mokçuya vuruyor. 127 tek yedi. Vallahi tek yedi. Yok gerçi 2 taneymiş o şey. 2 birim kalmış ama. 34 8. Şimdi bir hasar bonusu alalım. Kime vuralım biliyor musunuz? Şunu tekleme şansımız varmış ama yapamadık. Öl git sen. Öl git. Şu oku nereye saplasam, nereye saplasam. Aa öldürüyor tamam. Ölsün. Bunlar zaten tekleyecek zannediyorum. Şununla teklerim ben bunu. Skill ile. Arkada da çok minnoş minnoş bir tavşan yok mu? Yakalayalım, akşama keser yeriz. <laughs> 208 kritik attı bu arada. Zannediyorum rekor vuruşumuzu yaptık. Buralarda sandık var mıydı hiç bilmiyorum ama kazmadık da. Şimdi bunu keseceğiz. En son kralı keseceğiz. Ondan sonra videoya bir sonlandırırız. Şurada iki tane var. Şu ikisine haklıyorum arkadaşlar. Hemen geliyor.
Arkadaşlar o iki düşmanı kestim. Gittim bir de köylüyle askerimiz dönmüştü. Onları da fullledim ki dedim belki biraz biraz zorlar bu. Aynı zamanda save'imi de alıyorum ki yani tokatlanırsak geri dönelim. Torn Spirit'ten aldık. Bakalım ne olacak. Diyor ki hello, sen kimsin? Ya birader sana saldıracaktım ben diyoruz. Herhalde dalıyoruz. Bence bir defanstan önce şuna dalıyoruz. Bu liderleri galiba. Şunu da öldürelim. Yani ölmedi ama olsun. Sandığı alabilir miyim? Gözüm orada. Ay aldı. Ay gitti. Bile satsam mı diye düşünüyorum. Şimdilik atmayayım. Öndekinin canını azaltayım. Şunlar çok vuracak. Bakın 32 birimmiş, görmedim. Aa. Şuna bir yanmaya atalım. Bu biraz şey olsun. Güneş de ufak ufak vuruyor ama inşallah videoda parlama olmaz. Şunu da bir tur böyle çıkartalım. Bununla yukarıya, bununla aşağıya temizleriz. Bu arada bu bitkilerin de bir özelliği var. Belli bir miktar bitki çıkartabiliyor yerden. Bir de onunla uğraşıyoruz. Şunun canı. Aslında diğerlerinin canını azaltalım ki çok vurmasınlar. Şu 31'i azaltmamız lazım. Bunu azaltmamız lazım. Büyücü. Şunu bir kutsayalım. Bunu mu kutsasak acaba? Bunu kutsayalım ki bu zaten hasar da iyi veriyor ya. 4, 5, 3, 4. Bir sonraki tur kimde? Bunda. Bu acaba tükürenlerden mi? Warrior'mış. Yok, Warrior'lar değil de galiba şeyler tükürüyordu. Şunlar Hunter'lar tükürüyor. Tamam. Şunu biraz azaltalım. Şunu azaltalım direkt. Bununla belki tekleriz. 6-7 vuruyor. Bununla kaç vuruyor? 9-13 güzel. Aa, şey yetmiyor. Olsun. Şuraya gelelim. Bu buna saldırırsa zaten tek yer. A1 vuruyor. Çünkü çok az şeyi var. Şimdi kime vursak? 31. Şuna vuralım. Bunu düşürelim 30'a falan. Düştü mü? Düştü. Birazcık daha az vuracak. Yanmadan dolayı 3 tane birimi öldürdüm. Çok iyi. Aa, ölmedi. Ama 125 hasar çok iyi bir hasar. 52 güzel. Şu an en fazla vuran köylü bizim. 30 birim. Şunu biraz azaltalım. Sıra buna gelince bu inletebilir çünkü. Yani bunların birimleri azalsın ki bize az vursunlar. 6-8. Kontratak yapacak diyor. 53 kaç vuracak? 19. Çok iyi. Azalttığımız için çok vuramadı. Bunu öldürelim artık. 1. Güzel. Bir şey vurmuyor. Çok vuruyor ya. Buna odaklanalım biraz. Bu köylü zaten o köylüye vurdu. 109. Çok iyi. Kontratak yapmasa da olur. O zaman şunu biz alalım. Çıksın aradan. 3, 4, 2. Bunu da alalım. Bu da çıksın.
Biz şuna yürüyelim. Şu babaya yürüyelim. Bunda bunu kestiririz zaten bir şekilde. Bir vuruyor. Artık buna odaklanabiliriz. Ama çok şeyimiz gitmedi mi? Askerimiz çok gitmedi mi? İyi ki fulllemişiz yalnız ya. 170 kritik çok iyi. Şuna bir bile satayım ben, buna belki kestirebilirim. 7-9 defansı da çok fazla bu arada. Yemiyor. Oo 26. Şununla kaç vuracak? 31 ile 46 arası bir şey. 35 yani tam ortası gibi. Bu oraya gidene kadar oyun biter. Allah'ım yapmasaydın onu. 34 ne ya? 19. Şunu aradan çıkarmadıkça bize rahat yok arkadaşlar. Yoksa kesemeyeceğiz yani. Habire böyle tükürürse sağa sola biz yandık. Düşünsene böyle <laughs> map'in yarısına tükürüyormuş. 19. Peki canı kaç bunun? 280. Biz bunu ufaktan keşke çekseydik ya. Neyse. 23, 37, 8. Ay. Ay. Defansı bir sonraki tur şunu atacağım. Bu öldü zaten. Swordman öldü. Bilesi de sonraki tur bunu atarız. Şimdilik bir adım öne. Şunun hasarını biraz azaltalım. Tamam. Bizimki ölecek ama ölsün zaten. Sıkıntı yok ya. Bir. Şimdi sonraki tur buna bir def bir atak alırız biz bu olayı. Öldü. Yapacak bir şey yok ona. Şimdi buna bir def. Buna bir de saldırı bonusu. Arkadakini ölmedi adam hala. Gerçi 7-7 vuruyoruz. 21. Yani şuradan bir vuralım bakalım. 107. Güzel. Bak Allah'ım gitti, o da ona tükürdü. Olsun, bunu keseriz biz. Şey yaparız. Aradan çıkartalım. Köylü 2 birim ilerleyebiliyordu değil mi? 2 3. Şu da çıksın aradan. Ölün ölün artık. Büyü yapabilir miyim ya? Bağlama büyüsü. Kısmetini mi bağlasak? Neyse. 31, 37. Alabilecek miyiz bilmiyorum. Bir kutsama daha. 7'ye 9. 44 güzel. Abi sen niye ölmüyorsun? Ay. Ay senin tükürüğüne. Hay senin tükürüğüne. Ne bitmen enzimleri varmış ya. Bu sınırsız mı kullanabiliyor? Aha ölüyor. Kills 1 diyor. Öl ne olur öl. Bilseydim en başta buna çalış. Allah ceza. Bu işkenceyi bana niye yapıyorsunuz? Niye? 3-4 3-4. Şunu şuna tekletirim. Bence bunu azaltalım. Hasarı azalsın. Bunu niye ölmüyor lan? Bir blast daha atalım.
23. Azaltalım bunu ya. Çok vuracak şimdi. 15 kill. Öl. Bir daha da tükürme. Sen o tükürüğünü var ya. Köylü 2 birim ilerliyor ama. 3-6. İnşallah köylü yetişir. Keşke Archmage ile bunu bir tık yukarı çekseydik ya. Hiç düşünemedim onu. Aha öldü. Allah'ım sonunda. 460 gold mu? Bu kadar şeyin cefası için 460 gold mu? Ciddi misin ya? Sandık çıksa bari şuralardan. Yok, hiç sandık vermiyor da. Şunu almış mıydık? Buradan ne çıkmıştı bu arada? Unuttum. Bunu almıştık. Bu arada birinci günmüş bak. Aa, şurada bir asker daha var. Bu Swordman'e benziyor arkadaşlar ama değil. Swordman'e benziyor. Birazcık daha eliti onun. Eliti değil aslında yani farklı bir ünitesi gibi bir şey. O birazcık daha genç sınıfından. Horde'den alırım ya. Horde çok iş yapıyor. Level alamadık mı hala? Levelimiz kaç? Ucu ucuna level şey yapıyormuşuz bu arada. Şey yapalım. Şunu keselim. Belki level verir. O sıra levelden bir rune magic falan alırız. Büyü taşı alırız. Allah! İki sandık, iki sandık, iki sandık. Ben aç gözlü olarak bunu bir adım öte 1, 2, 3 yine mi alamıyorum? Yine mi alamıyorum? Lütfen sandıklara dokunmayın ya. Oğlum sen botsun, botsun. Senin işine yaramıyor. Bile satamam. 5, 11, 5, 11, 5, 11. Yalnız biz bunları kesebilecek miyiz? Yani inşallah keseriz. Çünkü çok az var. 11. Güzel. Peki. 2. Şu kırık ok sembolü de çok hasar veremiyor uzakta olduğu için demek herhalde. Bilmiyorum. Chest. Ya zaten gidemiyordum. Zaten gidemiyordum ya. Emekliyorum şu an ya. Ağlayacağım birazdan. Şuna bir kalkan atalım. Ben o sandığı alırım abi. Lütfen dokunma. Dokunma sandığa. Heh. 5 vurdu. 27 vurdu. Güzel. Health HP bastı. Şuna vuracağım. Şuna bakacağım. 6 yanma gücü yani. Yanma hasarı da iyi. 9 kritik. 2, 15. Şununla köylü bunu belki tekletebilirim. Sandık. Ben aç gözlüyümdür. 130. Güzel. Haydi. <clears throat> Köylü yürüyemediği için arkadaşlar şey yapamadık, vuramadık. 6-8 damage. Abi sen de hiç damage atmıyorsun ya. Ne beleşçi ünitesin ya. Ha, o kritik çok iyi. Alındı galiba. Duydu bizi.
Çok iyi, 70. Şu köylüyle şu ikisi bir tek hasar çıkartıyor şu an için. 0-1 arası vuruyormuş. Şuradan bir ünite azaltalım da. Az vursun. 22 çok iyi. Kime vursak? Şunu aradan çıkaralım. Köylü bunu tekleyebilir mi? Tekleyemez. Şöyle vuralım ya. Okçunun kaçmak için şeyi olsun. Ölür mü? Deneyelim. Oho vallahi kritik. İkinci defa kritik atıyor. Ben tamam abi büyüksün, ben sana laf etmem de. Aha 1-7 vallahi defansı da çok iyi. Şimdi buna hasar yedirtebilmek için şey etkisi kalkmış vardı, yavaşlatma etkisi. Ben bunu kaçıracağım. Çok hasar yiyor çünkü. Bunu buraya göndereyim. Bu bunu tekler. Bu da bunu keser herhalde. 2 ünite güzel. 6, 8. 16 kritik. Oh öldü. Counter ataktan öldü. Bu arada çayı çok seviyorum. Her zaman içerim. Her zaman, her daim, her yerde içerim. Evet, vuralım. Zaman içinde kendimi tanıtırım arkadaşlar. Bu videoyu tanıtırım dedim de unuttum genel olarak. Level aldık mı ya? Alamadık mı? Ucu ucuna mı? 540 gold. Çok iyi. Evet. Burada bırakalım bence. Level alıp mı bıraksak? Bir ünite daha kessek mi bir yerlerde? Gerçi ünite bırakmadık ama aşağıda var. Onu da sonraki videoda görelim arkadaşlar. Bu oyunu burada bırakalım. Bir sonraki bölümde alt kısmı temizleyelim. Sahile doğru biraz gidelim. Ondan sonraki bölümde bakarız. Ya bataklığa gideriz ya da şey kısmına gideriz. Verlon Forest kısmına gideriz. Bakarız, ayarlarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.